Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni basamağa hoş geldiniz. Geçen dersimizde edilgen, passive konusunu başlattık ve şimdi bu konuyu sürdüreceğiz. Yine de geçen dersteki gibi bu tabloya kısaca bakalım. Burada İngilizce passive, edilgen nasıl oluşturulduğunu gösteriyorum. Be yardımcı fiil artı past participle. Ve bunu present perfect ile de karşılaştırıyorum. Present perfect e, da aynı şekilde have fiili ve past participle ile oluşturuluyor. Aralarındaki fark ne? Gördüğümüz gibi hem de renklerle belirttim. Be yardımcı fiili ve have yardımcı fiili. Yardımcı fiillerde fark var. Şimdi biraz da past participle'ı aklımızda yenileyelim. Evet, yapmak ve temizlemek iki fiili burada e, inceliyoruz. Yapmak fiili öncelikle. Yapmak fiili do, did, done olarak e, düzensiz bir fiildir. Burada do parantez içinde es yazdım. Neden? Çünkü bu bir present tense. Şimdiki zaman. Ve şimdiki zamanda üçüncü şahıs tekil, yani o, he, she ve it için s eklenmelidir. Ama do fiilinde sadece s eklenmiyor, es ekleniyor. Do yerine does diyoruz. I do, you do, he does, she does. Bunu tabii ki en birinci basamaklarda öğrendik. Bu en temel bir konudur. Bunu çok fazla onu tekrarlamayacağız. Sonra bu tabloda birinci demek present tense. İkinci ise geçmiş zaman, did. Did geçmiş zamandır, yaptı. Done ise past participle. Bunu şu renkle belirttim. Done. Temizlemek bir düzenli fiil. Düzenli fiil olduğu için bütün düzenli fiiller böyle oluyor. Hem geçmiş zaman hem past participle ed eklemekle oluşturuluyor. Yine de I clean, you clean, he cleans, she cleans olduğu için s burada ekledim. Cleans, cleaned, cleaned. Bu normal, yani düzenli fiil. Şimdi be fiili de var. Ayrıca be fiili var. Bakın yine sarıyla belirttim burada. Be yardımcı fiil olarak kullanılıyor. Bir de normal fiil olarak kullanılıyor. Olmak anlamında. Be fiilinin şimdiki zamanı çok karmaşık. Çünkü üç tanedir. Bunu da en birinci basamağımızda öğrenmiştik. I am, you are, he is vesaire. O yüzden am, is ve are yazıyoruz burada mecburen.
Geçmiş zaman da karmaşık. Tekiller için was, çoğullar için were ve bunun da bir participle'i var, been. Buna ayrıca galiba otuz birinci basamak olacak. Bir basamakta biz have been olarak daha detaylı öğrenmiştik. Have been yani oldu, şu ana kadar oldu ya da olma deneyimine sahip gibi bir şey. Şimdi bakın, bir cümle, şu cümle hangi zamanda? You have cleaned. Bu present perfect zamanında. Burada yardımcı fiil have ve past participle cleaned. Temizlediniz. You have cleaned. Şimdi ise başka cümleye bakıyoruz. Bu da bir passive cümlesi. You are cleaned. Burada are kullanıyoruz ve yine past participle cleaned. Bunun anlamı Türkçe'ye bağlama göre çeşitli şekillerde çevrilebilir. Örneğin temizleniyorsunuz ya da temizlenirsiniz. Hatta temizlendiniz. You are cleaned. You are cleaned geçmişe de gösterebilir aslında. Evet. Ee, o yüzden bağlama göre belli olacak. Ve şimdi eh, en önemli noktaya geldik. Dikkat. Şurada biz ne görüyoruz? Biz karmaşık bir şey görüyoruz. Önce present perfect'i görüyoruz. You have been. Burada been past participle. Be fiilinin past participle şekli been. İşte bu. You have been ama be hem de burada yardımcı fiil olarak kullanılıyor. Yani bu been hem participle hem yardımcı fiildir. You have been cleaned. Böylelikle biz present perfect'in pasifini, edilgenini görüyoruz burada. You have been cleaned. Ne demekti you have been cleaned? Yine de bağlama göre Türkçe'ye çeşitli şekilde çevrilebilir. Temizlendiniz olabilir. Temizlenmişsiniz olabilir. Temizlenmiş durumdasınız anlamına geliyor. Ya da temizlenme deneyimine sahipsiniz gibi olabilir. Şu an, yani çünkü present, şimdiki zaman perfect. Geçmişteki deneyimin şu an, yani e, şu ana yansıması. Böyle. Yine de bu konuyu biz yirmi dokuzuncu basamakta ya, an, açıkladım ben bunu. Yani şey, genellikle present perfect'in anlamını ne demektir. Evet, bakın burada ikisi de hibrit oldu. İkisi de birleşti. You have been cleaned. <clears throat> Şimdi yine tekrar biraz bakarız. To clean and to be cleaned. Temizlemek ve temizlenmek. Present simple bakalım. Active ve passive. Active. They clean their room every day. Her gün odalarını temizliyorlar. They clean. Present. O tabloda üç satır var.
Pardon, üç sütun var. Birinci sütunda present um, present uh, tense var. Present simple. Şimdi aynı present simple ama e, pasifde, yani edilgen şekli. The room is cleaned every day. Oda her gün temizleniyor. Tamam. Geçtik şimdi geçmiş zamana. Past simple. Past simple, active and passive. Past simple active. They cleaned their room yesterday. İkinci sütunda, ikinci sütunda clean, cleaned, cleaned ya da do, did, done. Bu ikinci sütun bizde simple. They cleaned their room yesterday. Dün odalarını temizlediler. Passive burada was ya da were olacak. Çünkü bu ikinci sütunda hatırlıyorsunuz to be fiili ikinci sütunda was, were, geçmiş zaman, yani olmak fiilinin geçmiş zamanı. The room was cleaned yesterday. Oda dün temizlendi. Çok güzel. Şimdi geçiyoruz present perfect, active, passive. Bu dersin genel en önemli konusu diyelim. Merkez konusu. Merkezi konusu, evet. Present perfect active ve passive. Present perfect active. They have cleaned their room. Odalarını temizlediler. Have burada yardımcı fiil, cleaned burada e, fiil, fiilimsi. The room has been cleaned. Oda temizlenmiştir. Burada has yardımcı fiil, been fiilimsi ve aynı zamanda yardımcı fiil. To be, be cleaned yani temizlenmek. Has been cleaned. Oda temizlenmiştir. Temizlenmiş durumdadır. Aynı egzersizleri to do, to be done, yapmak, yapılmak fiiliyle yapalım. Şimdiki zamanda to do the repairs, yani tamirleri yapmak. We do the repairs regularly. Tamirleri düzenli olarak yaparız. Yapıyoruz diyebiliriz. Yine bağlama göre. The repairs are done regularly. Tamirler düzenli olarak yapılır. Past simple. Active, passive, to do, to be done. To do. Who did the repairs? Burada did ikinci sütunda. Yani geçmiş zaman. Who did the repairs? Tamirleri kim yaptı? When were the repairs done? Tamirler ne zaman yapıldı? Ne zaman? When. Were yardımcı fiil. Done. Yapıldı. Were done. Tamirler. The repairs. When were the repairs done? Present perfect. Active, passive. Active. We have done the repairs. Tamirleri yaptık. Passive. The repairs have been done. Tamirler yapıldı.
Şimdi başka küçücük bir konuyu da buraya ekleyelim. Continuous zamanını. Present continuous'un pasif edilgenini göstereyim. Bazen bu da kullanılıyor, kullanılmak zorunda. To be done, yapılmak. To be being done, şu anda yapılmakta olmak gibi. Present continuous, active ve passive. Bakın, present continuous active. The children are cleaning the room. Çocuklar odayı temizliyorlar. Yani şu anda, şu an çocuklar odayı temizlemekteler. The children are cleaning the room. Bunu pasifde söyleyek. Oda şu an temizleniyor. The room is being cleaned at the moment. The room is being cleaned in the moment. The room is cleaned söylersek daha genel gibi sesleniyor. Is being cleaned şunu vurguluyor ki şu anda. The, the cook is cooking food. Aşçı yemek pişiriyor. The food is being cooked. Yemek pişiriliyor. Ve burada da şu an yapılan bir eylem kastediliyor. The difference between is cooked and is being cooked. Is cooked'la is being cooked arasındaki farkı yine bakalım. Burada pasifler arasında. The food is cooked. Genelde yemek pişirilir ya da yemekler pişti bile olabilir. The food is cooked, yani yemek pişti, yemekler pişti. Bu şekilde de kullanılabilir. The food is being cooked, yemek pişiriliyor şu anda. Ee, şu an şu an yapılmakta olduğu vurgulanıyor. İşte böyle. Peki, bir, birkaç örnek. I have never been loved. Ben hiç sevilmedim. Has the bridge been built? Köprü inşa edildi mi? Not yet. Henüz edilmedi. It is being built right now. Şu anda inşa ediliyor. İki defa now yazdım. Aslında bir defa now olmalı. Tekrar okuyalım. Has the bridge been built? Not yet. It is being built right now. eighteen people have been saved. on sekiz kişi kurtarılmıştır. Have you ever been chosen as team captain? Hiç takım kaptanı olarak seçildiniz mi? Hiç seçildiniz mi? Have you ever been chosen? Tickets to the concert are being sold online. Konser biletleri internet üzerinden satılmaktadır. Neden is are being sold? Çünkü şu an, şu an, şimdiki zamanda, yani bu süreç içinde olacak. Sonra artık olmayacak. Şimdi satılıyor. Satılırken alın diyor. Yani tickets to the concert are being sold online. We are being watched. İzleniyoruz. Şu an yani. We are being watched.
I have been told repeatedly that I am worthless. Bana defalarca değersiz olduğum söylendi. Burada da I have been told repeatedly bir deneyim olarak, yani şu ana kadar defalarca bana söylenmiştir ki that I am worthless, ki ben değersizim. Böyle. Burada bir şey var. Bu noktaya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. I have been told aslında ben söylendim değil, bana söylendi. Ve bu şekilde çok kullanılıyor. Örneğin uh, I, I am asked, I was asked, I have been asked to do something. Bir şey yapmak benden istendi gibi. Benden rica edildi. Ya da şöyle, the workers haven't been paid yet. İşçilere henüz ödeme yapılmadı. Normalde böyle Türkçeden İngilizce çevirirsek şöyle der, deriz belki de. E, money hasn't been paid to the workers yet. Ama İngilizce the workers are paid, yani işçilere para veriliyor. The workers are paid. The workers haven't been paid yet. İşçilere henüz ödeme yapılmadı. Şimdi birkaç egzersizi sizin çözmeniz için bırakıyorum. Burada birincisi, tereyağını sütten yapıyoruz. Siz de onu aktiften pasife çevirin. Yani we make butter from milk. Burada bir fiil var, düzensiz fiil. Make, made, made. We make butter from milk. Onu şöyle çevirin. Tereyağı sütten yapılır. Butter is made from milk. Telefonu kim icat etti? Who invented the telephone? Invent bir düzenli fiildir. Invent, invented, invented. Siz şimdi şöyle deyin. Telefon ne zaman icat edildi? When was the telephone invented? Bir daha onları asla davet etmeyeceğiz. We will never invite them again. Invite geçmiş, bu normal düzenli fiil. Invite, invited, invited. Yani düzenli fiil. Şöyle söyleyin. Bir daha asla davet edilmeyecekler. They will never be invited again. Hindistan'da insanlar birçok farklı dil konuşuyorlar. In India, people speak many different languages. Speak, geçmiş zamanı spoke, participle spoken. Siz şöyle deyin. Hindistan'da birçok farklı dil konuşulur.
Many different languages are spoken in India. Ya da in India many different languages are spoken. Bu makineyi hiç kimse kullanmadı. Nobody has used this machine. Normal fiildir bu, düzenli. Use, used, used. Kullanmak. Bu makine hiç kullanılmamıştır. Hiç burada never olacak. This machine has never been used. Never normalde yardımcı fiille e, fiilimsi arasında kullanılıyor. Has never been, have ever been, ever, never bunların arasında kullanılıyor. O yüzden this machine has never been used. Şunu da söyleyeyim ki bu alıştırmaları yaparken yanlış yapmaktan korkmayın. Aslında aksine yanlış yaparsanız çok güzel. Yani doğru cevabı öğrendikten sonra öğrenmiş oluyorsunuz. Aşçı akşam yemeğimi hazırlıyor. Akşam yemeğimizi hazırlıyor. The cook is preparing our dinner. Prepare bir düzenli fiil, normal fiil. Prepare, prepared, prepared. Akşam yemeği hazırlanıyor. Şu an dikkat, şu an hazırlanıyor. The cook is preparing burada continuous zamanı. Yine continuous'u pasifde kullanalım. The dinner is being prepared. Mektubu henüz göndermedim. I haven't sent the letter yet. Send bir düzensiz fiil. Onun geçmiş zamanı sent ve fiilimsi sent. Send, sent, sent. Mektup henüz gönderilmedi. The letter hasn't been sent yet. Evet, I haven't ama the letter hasn't. Have, has. Çünkü the letter üçüncü şahıs tekil, has kullanmak zorundayız. The letter hasn't been sent yet. Yet sonunda konuyor. Geçen hafta birisi Anne'nin bisikletini çaldı. Somebody stole Anne's bicycle last week. Çalmak, steal, geçmiş zamanı stole, fiilimsi stolen. Steal, stole, stolen. Şöyle söyleyelim. Anne'nin bisikleti geçen hafta çalındı.
Anne's bicycle was stolen last week. Odaya girmeyin, babam orayı boyuyor. Don't enter the room. My father is painting it. Paint, o da normal bir fiil. Painted, painted. Paint, painted, painted. Odaya girme, boyanıyor. Don't enter the room. It is being painted. Bakın, my father is painting it şu an, yani continuous. O yüzden it is being painted. Şimdi de bu diyalogu çevirelim. Bu evi kiralamak istiyorum. I'd like to rent this house. Üzgünüm ama kiralayamazsınız çünkü bu ev satılıyor. I'm sorry, but you can't rent it because it's being sold. Peki bu nasıl? How about this one? Bu ev yanmış ve şu anda yenileniyor. This house was burnt down and is being renovated. Tadilatın ne zaman biteceğini biliyor musunuz? Do you know when the renovations will be finished? Bilmiyorum. Ev sahibine sorabiliriz. I don't know. We can ask the landlord. Tamam. Ben ayrıca şu evi de beğendim. Orası yeni mi acaba? Okay, I also like this house. Is it new? Hayır, bu ev bin dokuz yüz otuz yılında inşa edildi. Ancak yenilenmiştir ve çok konforludur. No, this house was built in nineteen thirty. But it's been renovated and it's very comfortable. Güzel görünüyor. It looks nice. Neredeyse bir yüzyıldır aynı aile orada oturuyor. Daha önce hiç kiralanmamış. The same family has lived there for almost a century. It has never been rented before. Bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım çok zor olmadı ve iyi şeyler, yeni şeyler öğrenmiş oldunuz. Yeni derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.